Merhaba, bugünkü sohbetimizde Şirin Devrim'in kaleminden çıkan Şakir Paşa ailesi anılarına yakından bakıyoruz.
Merhabalar.
Elimizdeki bu kaynak, yani Şirin Devrim'in kendi tanıklığı, Osmanlı'nın son demlerinden başlayıp Cumhuriyet'e uzanan gerçekten sıra dışı bir ailenin öyküsünü anlatıyor. İçinde neler yok ki? Sanat, kraliyet bağlantıları, trajediler, skandallar.
Evet, tam bir mozaik aslında. Amacımız da bu zengin ama bir o kadar da karmaşık anlatıdan sizin için en çarpıcı, en düşündürücü noktaları damıtmak.
Hani imparatorluktan cumhuriyete geçiş sancıları var bir yanda.
Kesinlikle. Diğer yanda sanat dünyasının pırıltısı ama bazen de karanlık yüzü. Beklenmedik trajediler, kişisel hesaplaşmalar. Yani Şirin Devrim'in gözünden bir döneme tanıklık edeceğiz hep birlikte.
O zaman belki de en sarsıcı olayla başlayalım mı? Ailenin merkezindeki o büyük trajedi, Şakir Paşa'nın kendi öz oğlu Cevat tarafından öldürülmesi.
Evet, Afyonkarahisar'daki çiftlik evinde. Kaynaklar genellikle babayla oğul arasındaki birikmiş gerilimlere işaret ediyor. Cevat'ın sanat tutkusu babasının gözündeki belki de savurganlığı.
Ve bu olayın aile üzerindeki etkisi müthiş değil mi? Nesiller boyu süren bir gölge gibi sanki.
Aynen öyle. Bu baba katli ailenin kaderindeki ilk büyük kırılma anlarından biri. Şirin Devrim de anlatıyor, Cevat hapis sonrası bambaşka bir yola giriyor.
Evet, bir tekkeye bağlanıyor, sonra gazetecilik yapıyor. Çok ilginç bir dönüşüm.
Tabii, bu da travmanın insanı nasıl farklı yönlere itebileceğini gösteriyor. Ama bu trajedinin gölgesinde ailedeki kadın figürler de inanılmaz güçlü ve kendi hikayelerini yazıyorlar.
Kesinlikle. Özellikle Şirin Devrim'in annesi, yani ünlü ressam Fahrelnissa Zeyd, onun hayatı başlı başına bir roman gibi.
Öyle gerçekten. Berlin yılları mesela, diplomat eşiyle orada Nazi Almanyası'nın yükselişine tanıklık ediyor.
Hatta kitapta o inanılmaz anekdot var. Hermann Göring'le karşılaşması ve onun o devasa oyuncak trenleriyle oynaması. Yani akıl alır gibi değil.
Ya işte o dönemin seçkinlerinin yaşadığı tuhaf kesişmeler. Sonraki durak Irak. Eşi Emir Zeyd biliyorsunuz Haşemite kraliyet ailesinden.
Evet, Bağdat'taki saray hayatı. Ama o da çok acı bitiyor.
Maalesef 1958'deki o kanlı darbe, Irak'ta monarşi devriliyor ve Emir Zeyd'in ailesinden Kral II. Faysal dahil pek çok kişi korkunç şekilde öldürülüyor.
Bu Fahrelnissa'yı nasıl etkilemiştir kim bilir.
Çok derinden sarsıyor tabii. Sanatını, ruh sağlığını etkiliyor.
Şiddetli depresyonlarla boğuşuyor. Hayatının sonlarına doğru Amman'da sanat hocalığı yapması da onun o inişli çıkışlı hayatının bir özeti gibi.
Diğer kadınlar da unutulmaz. Mesela sanatçı Aliye Berger.
Aa evet, Aliye Berger ve Macar müzisyen sevgilisi Karl Berger'le yaşadığı o tutkulu, skandallarla dolu aşk.
Hatta bir kıskançlık anında Mari diye bir kadını vurduğu ve olayın bir şekilde örtbas edildiği anlatılıyor. Bu bile dönemin koşulları ve ailenin gücü hakkında bir fikir veriyor.
Kesinlikle. Sonra kuzen Füreya Koral var. Türkiye'nin ilk kadın seramik sanatçılarından, öncülerinden biri oluyor. Verem tedavisi için gittiği İsviçre'de başlıyor seramiğe.
Bir de siyasette bir ilk var, Hakiye Hanım, İstanbul Belediye Meclisi'nin ilk kadın üyesi. Yani bu kadınlar...
Ya bu kadınlar kendi dönemlerinin sınırlarını zorlamışlar gerçekten. Sanatla, siyasetle, aşkla var olmaya çalışmışlar. Ama aile sadece trajediler ve sanatla değil, ciddi mali sıkıntılarla da boğuşmuş.
Şirin Devrim'in babası İzzet Melih Bey mesela 1929 kriziyle servetini kaybediyor.
Evet, o büyük buhran herkesi vuruyor tabii. Bir de aile içi skandallar var. Suat dayının evliyken yaşadığı aşklar gibi aile içinde çalkantılar yaratıyor bunlar. Ama tüm bunlara rağmen bir şekilde ayakta kalma mücadelesi de var.
Aslında Şirin Devrim'in kendi hayatı da tüm bu mirasın bir yansıması gibi, değil mi? Berlin'deki o çocukluk anıları, Nazi selamından kıl payı kurtuluşu.
Evet, sonra Amerika'ya gidişi, Yale'da tiyatro okuması.
Yaptığı evlilikler, annesi Fahrelnissa ile o karmaşık, inişli çıkışlı ilişki, tüm bunları yazma cesareti göstermesi bile müthiş bir şey.
Kesinlikle. Kitaptaki o küçük detaylar bile çok çarpıcı. Hani aile mücevherlerinin elden ele dolaşması, hediye edilip sonra geri istenmesi falan, bunlar bile ilişkilerin ne kadar kırılgan, dinamiklerin ne kadar karmaşık olduğunu gösteriyor.
Bu anılar sadece parlak yüzeyi göstermiyor yani.
Hayır hayır. Çatlakları, karanlık köşeleri de gösteriyor. Şirin Devrim, ailesinin mirasını iyi, kötü, travmatik ne varsa olduğu gibi kucaklamaya çalışmış sanki bu kitapla. Yani dile kolay, 15 yılını vermiş bu işe.
İşte böyle. Gördüğünüz gibi Şakir Paşa ailesinin öyküsü, büyük tarihsel dönemeçlerle iç içe geçmiş kişisel dramlar, sanat ve trajediyle yoğrulmuş, unutulmaz karakterlerle dolu bir dünya sunuyor size.
Bu sohbeti bitirirken size şu soruyu bırakalım belki de. Bir ailenin mirasını tam olarak ne oluşturur? Sadece başarılar mı, ünvanlar mı, geride bırakılan sanat eserleri mi? Yoksa yaşanan o büyük trajediler, üstü örtülen sırlar, yüzleşmesi zor gerçekler de o mirasın ayrılmaz bir parçası mıdır?
Belki de Şirin Devrim'in 15 yıllık yazma süreci tam da bu sorunun kendi ailesi için cevabını arama yolculuğuydu, kim bilir.